Gene İzmir'e gidiyoruz. Şaşırtıcı mı? Pek değil.
Her zamanki halimiz.
Bir Çeşme bir İzmir. Bir Çeşme bir İzmir. Keşke bir de bir Avrupa turuna falan gitsek.
İnşallah.
Yeni ev. Ege'yi kazanırsam benim odam olacakmış. Arkadaşlar Marmara'yı kazandım bu arada. Evet arkadaşlar, şimdi ev işlerinde artık dedim yapamayacağım. O yüzden beni gönderdiler. Ben kokoreç aldım. Gömeceğiz kokoreçleri çünkü neden olmasın. Anneciğimle date'e çıktık arkadaşlar. San Sebastian yiyoruz.